Sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birisini sergileyen Sivas Belediyemiz birçok e, alanda ihtiyaç sahipli hemşerilerimize destek sağlamaktadır. İçerisinde bulunduğumuz Hayat Ağacı Derneği vasıtasıyla gıda yardımı başta olmak üzere birçok alanda hemşerilerimize destek oluyoruz, olmaya da devam edeceğiz. Göreve geldiğimiz andan itibaren e, sosyal yardımları sadece gıda yardımı olarak değil, insanımızın, hemşerimizin, ihtiyaç sahibinin ihtiyacı olan her alanda çeşitlendirerek devam ettirme kararı aldık ve Allah'a şükürler olsun bugüne kadar ekibimizin fedakarca çalışmasıyla birlikte iyi bir noktaya getirdik. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın kömür yardımı yaptığı hemşerilerimize odun yardımını yıllardır yapıyoruz. İnşallah bu senede yine devam edecek. Bunun dışında ilkini iki yıl önce başlattığımız doğalgaz desteği yakacak yardımı adı altında nakit yardım projemizi başlatmıştık biliyorsunuz. üç ay boyunca üç yüz T L olmak üzere üç fazla üç yüz T L'den dokuz yüz T L'yi geçen yıllar hemşerilerimizin hesabına yatırmıştık. Bu sene de yine Sivas Belediyesi olarak bugün müracaatını başlatacağımız ve otuz Kasım iki bin yirmi iki mesai bitimine kadar devam edecek müracaatlardan sonra Ocak, Şubat ve Mart aylarında beş yüz T L olmak üzere toplam bin beş yüz T L doğalgaz yardımını, yakacak yardımını nakit olarak hemşerilerimizin hesaplarına aktaracağız. Tabii bu yardımlarda belli bir kriter belirlenmesi gerekiyor. Ekip olarak oturduk, değerlendirdik, farklı alternatifleri ortaya koyduk ve neticeten e, asgari ücret, e, aylık geliri asgari ücret sınırı olan beş bin beş yüz T L ve altındaki hemşerilerimiz bu nakit destek yardımından faydalanacaklar. E, müracaatları tamamen online üzerinden alacağız. Buraya hemşerilerimizin gelip müracaat etmelerine gerek yok. E-Devlet üzerinden online olarak müracaatlarını yapacak ve hızlı bir değerlendirme neticesinde inşallah Ocak ayıyla birlikte hesaplarına da destekleri aktaracağız. Sloganımız soğuk günleri paylaşmanın sıcaklığıyla ısıtıyoruz sloganıyla da bugün itibariyle destek müracaatları başlamış olup ve dediğim gibi Ocak, Şubat ve Mart aylarında hemşerilerimize destek olacağız. E, Sivas Belediyesi olarak birçok alanda hizmet ediyoruz. E, sosyal belediyeciliği ve gönül belediyeciliğini de önemsiyoruz. Sosyal belediyecilik, sosyal devlet olmanın ve sosyal belediye olmanın bir gereği olarak da en güzel örneklerini ortaya koyuyoruz. Kırtasiye yardımı, nakit destekler, gıda destekleri veya hemşerilerimizin birebir kendi özel ihtiyaçları olduğu zaman farklı alanlarda onları da yine e, Sosyal İşler Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar neticesinde hemşerilerimize ulaşmaya, dokunmaya, onların gönlünü kazanmaya gayret ediyoruz. Yani geçen yıl yaklaşık sekiz bin ailemize destek sağladık. E, ortalama bize gelen veriler doğrultusunda yaklaşık dokuz bin beş yüz on bin bir müracaat oluyor. Kriterler doğrultusunda da sekiz bin civarında artı eksisi oluyor tabii. E, destek iki yıllık desteklerde bunu ortaya koyduk. Yine de bizim tahminimizde yine o civarda bir sayı ulaşır ama dediğim gibi bir sınır yok. Hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.